Merhaba arkadaşlar. Bursa Güvercin Pazarı'ndayız arkadaşlar. Şimdi tek tek fiyat soracağız, fiyat alacağız. 2 haftadır yaklaşık çekim yapmıyorduk. Pazar açık mı değil mi tereddütünde olanlar, pazar artık açık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Fiyat alalım Ömerciğim. Abim ne kadar bunların fiyatları? Fiyat alamadık, sahibini bulamadık.
Buyurun.
Bangoların fiyatları nasıl?
Bunlar 400 lira abi.
400. Arap bango bir abimiz istemişti ama rakam yüksek. Bunlarda fiyat nasıl?
Onlar da 500 abi.
500. Demkeşler var burada. Demkeşlerin fiyatı ne abi?
200 lira abi.
200 liraymış. Gel. Ay maşallah. Gel.
Ben yabancı değilsin abi, yardımcı olurum.
Eyvallah. Çeşit, çeşit. Benim amacım insanlar fiyatlardan haberi olsun. Alıp satmak için ya da bakmak için ya da normal değerlerini bilmeleri için yardımcı olmak için soruyorum. Ben alacağım zaman yapışıyorum zaten. Evet, güzel Macar bangolar var. Şöyle kırmızı kırmızı. Aşağıda savaş var. Demkeş kök söktürüyor. Gel, rahibeler var. Faruk abi, rahibelerin fiyatı nedir?
Rahibelerin fiyatı 300 lira abi.
300 lira.
Aynen.
Teşekkürlerimizi sunduk abi.
Takım kuşlar.
Peki. Bu abiyi de çek ya. Ahmet abi. Bizden o da. Suri. Gel. Gel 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 gel. Bak sepet kuyruklar var burada. Peki. Gel. Kıvırcık çalışması var burada. Yine güzel bir takım bango var. Burada hünkâriler var arkadaşlar. Hava soğumaya başladı. Kuşlar sıkıyor. Vay yakışıklı kankam. Ne yapıyorsun? Hayırlı işler. Bizim yakışıklı çocuklardan. Beşlik beşlik. Ne varsa yardımcı olalım ama yok. Gel. Evet. Bak burada bir takım muhabbet kuşu da var. Bak bak bak. Hazır eş. Bak. Bak. İkisini de çok seviyor. Gel. Ömer. Gel. Hayırlı işler abi. Bak şebaplara bak gel. Maşallah. Maşallah. Hayırlı işler abi.
Allah razı olsun gençler.
Emeğine sağlık. Tertemizler.
Aynen öyle.
Ne kadar abi rakamlar?
150'den başlıyor, 250'ye kadar var takımı.
Takım 150-250 arası arkadaşlar. Ay maşallah. Dayım şebap yapmış ya. Maşallah.
Kebapçıyım.
Maşallah maşallah. Her yer şebap dolu arkadaşlar.
Takıma 150-250 arası diyor arkadaşlar.
Bizim şebabı da abimize getirseydik keşke.
Rakam gayet normal.
<laughs>
Hadi gel bakalım. Burada da Türkler var, bangolar mangolar var karışık. Evet gel bakalım. Evet. Yakışıklı abi, erkek mi bunlar?
Evet abi.
Fiyat?
200 tanesi.
Tanesi 200. Gel Ömerciğim. Gel bakalım. Gel. Evet. Evet abicim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi abim, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapıyorsun? Şükür abi.
Hani hiç bu sana gelmedi mi?
Gelmedi abi, niye gelmedi ya? Ne zaman gelir o?
Normalde gelmesi lazım. 2 ay sonrası
Maşallah maşallah. Gelir herhalde bugün yarın abi.
gelir inşallah.
Çek abi, çek.
Ne haber?
Bu kuşları tanıyor musun Ferhat abi?
Tanıyorum.
Bizim mahallede oturuyor.
Gel bak, buralara bak. Berenberg var. Bunları sordum arkadaşlar, 600 lira dedi. Yalnız kuyruk renkleri biraz mat. Şöyle göstereyim.
Bizim de pek şansımız yok Könenberg'lerde. <laughs>
Yo, kaliteli olunca olay değişiyor Ömerciğim. Evet, burada ayrı güzellikler var. Bunları çek. Hayırlı işler abi. Ne kadar bu takım? 125.
Erkek kıllığa mı?
Belli, uzun, heybetli. Araplar fiyat nasıl? Onun değilmiş. Muradiyeler var. Gel. Gel Ömerciğim. Bak bunlar pelikazi. Bunlar da fiyat nasıl abi?
Gümüş.
Takım 500 lira arkadaşlar. Balinalar var güzel. Gel. Burada da Eren var. <laughs> Yakışıklı.
Pembe Köşk'ün sahibi.
A köylü Eren kardeşimiz arkadaşlar. Kümesinin videosunu paylaşmıştık. Bir video çekimi daha yapacağım yakındır. Kendisi çağırıyor, bir türlü gidemedik. Bugün yarın gideceğiz. Bugün yarın gideceğiz. Nasılsın Eren?
Bulamazsam ben dışarıdan gel. Resasilere bak gel. Hayırlı işler abim. Miro Resasi. Kara çakmaklılar ay maşallah. Mardinciyken bayılıyordum şu kuşlara. Ne kadar abi resasilerin fiyatı? 500 lira çifti. Maşallah. Baksana renge mor. Göğse bak. Çok güzel, başarılı. Burada postalar var arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Jumbo maşallah tavuk gibi. Ne kadar kanat postanın fiyatları? Gel. Devam edelim. Karşıya geçmedik. Gel. Mülakat. Evet arkadaşlar. Bursa'nın meşhur kuşlarıdır. Oynar ve mülakatlar. Bunlar mülakat. Bizden sonra Afyonlular çok beslemeye başladı bu tarzları. Kuşlar çok güzel.
O zaman Afyonlu Yavuz abime bir selam gitmesin mi?
Gitsin buradan. O zaman gitsin. İzliyorsa sıkıntı yok. Arkadaşım ne kadar fiyatlar?
150, 200.
150-200 arası. Takım.
Efendim?
Bunlar da fiyatlar nasıl şebatlarda?
Şabaplar anne baba yavruları. Bu 4 tanesi 500 liraya olur.
4'ü 500 lira. Gel. Arkadaşlar kalabalık yer. Uçurmalık. Mardinler var. Dönekler var. Mardinler var. Gel. Al. Satacak dur. Dur çekelim dur. He, çekelim. Çekelim. He. Ticareti sıcak sıcak yakalayalım abi.
Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Al.
Dişi. Dişi bak bak.
Yakışıklı bu abi de yalan olmaz bak. Bu abiyi biz seviyoruz.
Buradayım. Bak. Abi 20 lira 15 liraya olur abi.
Yok nedir o nedir?
Van kuşu, Van kuşu dişi. Hepsini mi alacaksın, tek mi alacaksın?
6 tane.
He.
6 tane.
Bu arkadaş alıyor onu.
Kaç tane var bu? 5 tane var.
5 tane var orada. Hepsi mi?
Bak kim geldi.
Hepsi sana 35.
Bu abim her hafta uçuruyor. Her hafta da takla atıyor. Hepsi var. Her attığı kuş takla atıyor.
Sal bakalım abi bir görelim ya. Bir görelim. Abi inat etti.
Sana bir tane de hediye edeceğim.
Sanki ne olacak? Sevmediğim insan modeli. Az önce kendi kendine
Videoda fırça yiyor diye şey yapmıyor.
Kayıyorsa yapmasın abi. Bağlamasın ayağını.
10 lira fazlaya satacağım diye. Hayırlı işler abiler. Güzel bir beyaz posta gördük burada. Heybeti yerinde. Maşallah.
YouTube kanalı mı var abi?
Evet.
İsmi ne abi?
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Hobi Bahçesi.
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Hobi Bahçesi. Hemen abone olacağım abi.
Ol. Evet arkadaşlar.
Arkanda da kuşlar var. Bak arkanda da aynı kuyruk falan var.
Abonelerimizi yakala, kaydet Ömer'cim. Güzel Mardinler arkadaşlar bunlar da.
Benim artık dikkatimi çekmiyor. Tek kan bakıyorum.
Ha, maşallah.
Tabii. Bahçede.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Abone oldum abi sana.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah kardeşim.
Orayı çek.
Evet, o arkadaş tribe girdiydi. Aha. Bülent'i yakaladım burada. Gümüşhaneli Bülent. Hayırlı işler.
Merhaba abi. Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi Allah aşkına. Sen nasılsın abi?
Çok şükür. Oğlum
Satışa devam abi, ne yapalım?
herkesin maskesinden farklı bir maske takmışsın.
Biz öyle özelliğimiz var bizim abi.
He.
Abi bu kaç kuruş ya?
Aynen.
Canımız önemli diyorsun yani.
Kaç kuruş?
250 TL kardeşim.
250.
He.
Anladım. Güzel abi. Aa Gökhan abi merhaba.
Amcam oğlu Gökhan.
Aa, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne yaptınız?
Hayırlı işler canım.
Canım bunların takım fiyatı 150 lira. Yarış soylu bu postalar.
He. Yarış soylu.
Evet, evet, evet.
Anladım abi.
Çok güzel sağlıklı postalar ama.
Bunlar eski karelilerden.
TGF markalı.
Kolay kolay bulunmaz. Kafa yapısına bakar mısınız?
Öküz gibi bunlar. Öküz gibi.
Onun eşini de tutsana şunun karanı.
At kafalı.
Gözler önemli.
Bunlar yakında vizyona girecek abi. Karalı posta bunlar.
Şu an fragman var.
Evet.
Çok zor bulunan bir kuş abi.
Bunları var aynen.
Kal böyle. Hop. Aldık bunları da. Bu şekilde takım 150 TL mi?
150 lira evet.
Evet. Gökhan'a ulaşabiliriz arkadaşlar. Amcamızın oğlu.
Emmi oğlu.
Orada da yine postalarımız var. Sarı alacalar var.
Çeşit bol.
Kırmızı alacalar var.
Gökhan Bey, bu yozlar da size mi ait?
Bu yozlar
Yoz ne lan?
<laughs>
Ömer diye bir arkadaş vardı. O yakalamış da ondan aldım.
Ha abi, hayrını gör abi.
<laughs> Yozcu Ömer.
<laughs>
Yozcu Ömer evet.
Adanalar var arkadaşlar. Hayırlı işler abiler. Nedir bunların takım fiyatı? Biraz sıktın gibime geldi ama. Fiyat? Takım fiyatı ne kadar? Israrla diyorsun. 2 milyar diyorsun.
Hayırlı işler. Arkadaşlar fiyat biraz güzel kabarık.
Bu arkadaş her hafta birazcık trollemeye çalışıyor.
Yani şımardı, trollemeye çalıştı. Olur böyle şeyler.
Ama arkadaşlar bilmiyorlar ki biz insanlara ücretsiz karşılık beklemeden reklam yapmaya çalışıyoruz. Alay edenler de kendi karakterini belli eder.
Adamlar kendilerini bir şey zannediyor. Önemli değil. Onlar da iyi bir kardeşlerimiz ama işi bilmiyorlar demek ki. Kardeşim hayırlı işlerin olsun.
Vallahi sağ olsun.
Hünkârilerin fiyatı ne kadar yerlerin?
Üçü 350 lira.
3'ü 350 lira. Maşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ufak hataları var ama güzel kuşlar. Hayırlı işler kardeşim benim. Golden Retriever videoyu. Evet. İlginç bir güvercin arkadaşlar. Kamerayı. Arkadaşlar güzel dönekler, kelebek. Şeş kelebekler, sığırcık türü. Aşağıdaki de çok güzel. Ne kadar abim kelebeklerin takımı?
Abi onların üçü de erkek.
Üçü de erkek. Fiyat?
Evet. Ayna kuyruk hariç öbür ikisi 80, 90 liraya olur.
Tamam. Dönüş var mı bunlarda?
Şu kara olan da var. Öbürkü daha yeni uçmaya başladı. Evet.
Maşallah.
Ayna kuyruk takım abi. Öbürküler
Diyorsun. Bu da 30 liraymış.
Al onu kaçır bu.
Biz kuş almayacağız, soruyoruz. Alacaklara yardımcı oluyoruz. Pazara müşterileri davet ediyoruz.
Abi pazarın tadı tuzu yok.
Sabırla. Sabırla. Normal. Şehir dışında adam nasıl gelsin kalkıp ondan sonra? Gol var, gol. Hop gol. Adam her türlü affetmem diyor. Pazarmış bilmem neymiş. Maçını yaptı. Maşallah. Burada da güzel çeşit var arkadaşlar. Burada güzel hünkâriler var. Şöyle gösterelim. Heybetli heybetli. Hayırlı işler abi. Ne kadar böyle takım?
Takım 1000 lira abi.
1000 lira. Maşallah güzel kuşlar.
Padişah kuşları abi.
Bir tane dişi var burada güzel. Bunun fiyatı ne?
Bu da abi 200 lira.
200 lira. Güzel bir dişi. Hayırlı işler abi. Kelebekler. Çakallar var. Mavi çakal. Bunların fiyatı nasıl bilen var mı?
50 yok.
Takım ne kadar?
Takım 150 abi.
Hayırlı işlerin olsun. Güzeller. Gel. Evet arkadaşlar. Birinci bölüm burada bitiriyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Fikri olan, pazar hakkında yorum yapmak isteyen herkes istediği yorumu yazabilir. Görelim, okuyalım. Bu hafta biraz durgun ama gene de bayağı çeşit var pazarda.